Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün jalapeno biberi ile közleyerek turşu yapıyoruz. Aslında bu turşu balık biberi ile yapılıyor. Fakat ben balık biberi bulamadım. Jalapeno biberi ile hazırladım. Çok güzel oldu. O yüzden ben bu tarifi jalapeno biberi ile vermek istedim. Közbiber turşusunu çok seviyorsanız ve e, balık biberi bulmakta zorlanıyorsanız jalapenoyu da deneyebilirsiniz. Mükemmel bir sonuç elde edeceksiniz. Biberleri yıkayıp kurumasını bekleyelim. Ardından sap kısımlarını çıkaralım. Artık közlemeye geçebiliriz. Şimdi közlüyoruz. Benim közmatiğim vardı. Közmatikte közlüyorum. Aynı işlemi tavada da yapabilirsiniz. Ters yüz edip iki tarafını da közleyelim. Biberlerin iki yüzü de közlendikten sonra ocaktan alabiliriz. Biberleri kenara alalım. Sonra bir baş sarımsağı soyalım. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. Yarım su bardağı zeytinyağını kabıma alıyorum. Bir baş sarımsağımı da ilave ediyorum. Aromasını kuvvetlendirmek için zeytinyağında sarımsakları biraz kavuruyorum. Bir su bardağı içme suyu, bir su bardağı sirke, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı kaya tuzu, yarım limonun suyu, Sosumuz hazırlandıktan sonra biberlerimizi ilave ediyoruz. Bu sos bir kilogram biber içinde. Kullandığım su bardağı ise iki yüz mililitrelik bir su bardağıydı. Biberleri beş dakika sosla haşlıyoruz. Biberlerimizi kavanozumuza alalım. Biber ve sosu tam ölçü yedi yüz mililitrelik kavanozları doldurdu. Sıcak suyla yıkadığımız kapaklarımızı kapatıyoruz. Kapakları kapattıktan sonra ters çeviriyoruz. Yarım gün kadar kapakların tutması için bekliyoruz. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıda küçük güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, iyi günler, sevgiler.